Arkadaşlar bugün en komik kapışması yapacağız. Evet şimdi arkadaşlar hırsız kuzenler Dark Riddle ve bizim Wilson amcamız bak karga kılığına girmiş. Arkadaşlar kapışma başlasın.
Usta! Usta! Gel gel.
Oğlum ısırma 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 sakın sakın ver bakayım bana.
Ya dur, altın yumurta buldum ya, altınlarız belki.
Oğlum bak bunu bir şey yapacağız. Bunu böyle böyle koyacağız bir yere, içinden altın şeyler çıkacak, tamam mı?
Ha biliyorum biliyorum, altın olacak.
Aa arkadaşlar bunlar bizim altın yumurtamızı bulmuşlar. Babamın çalışarak aldığı bir tane altın yumurta vardı. Anam. Ama <laughs> saftirikler onu şey zannediyorlar abi. İçinden böyle bir şeyler çıkacak falan zannediyorlar. Arkadaşlar şimdi onlara acayip bir tuzak kurmamız lazım. Aha bir tane sprey buldum. Lan saftirik uzun. Oğlum o yumurtayı elleme, tamam mı? O yumurta bayağı bir dursun orada. İçinden var ya böyle altından kazlar, tavuklar, horozlar çıkacak, tamam mı?
Biliyorum usta, altın yumurta, altın yumurta.
Tamam tamam. Hadi ona sahip çık, tamam mı? Ha, ben üstüme biraz parfüm sıkayım şöyle. Oo mis, oo mis. Beleş beleş.
Usta ya sen de banyo yapmaya sürekli parfüm sıkıyorsun ya.
<laughs> Arkadaşlar son kullanma tarihi geçmiş parfümlerin hepsini kullanıyor bu saftirikler ya, boşver.
Vii, leş gibi koktu.
Şimdi arkadaşlar şimdi bir tane sapan bulduk. Şimdi acayip bir... Ulan tuzaklar var burada. Buraya mutlaka girmemiz lazım abi. Anam lan oğlum bir çekilin ya şuradan. Tuzağın birisini aldım. Şimdi şunun üstüne atlayalım abi. Hop. Şimdi bakalım. Bir tane sapan parçası bulduk arkadaşlar. Bildiğimiz sapan. Tuzağı nereye koysak acaba? Şurada bir tane taş gibi bir şey var sanki. Evet taş taş taş. Aa arkadaşlar şu ağacın tepesinde bir tane leylek görmüştüm. İnşallah altında yumurta vardır. Sonra o yumurtayı spreyle boyayıp bunları güzelce bir trolleyebiliriz. Sonra leyleğe de söyleriz. Tembihleriz, deriz ki senin yumurtanı çaldı bunlar. Hadi bunları uçur. Al bunları şey yap. Gaganla tut bunları uçur. At bir yere falan deriz. Belki yapar. Hadi bakalım planımız işleyecek mi bakalım. Elimizde tuzak kaldı ya. Anam. Şimdi arkadaşlar sapanımızın bir parçası kaldı ya. Onu bulmamız lazım. Lan saftirik ne yapıyorsun oğlum?
Düşünüyorum usta.
Oğlum o yumurtayı gözün gibi bakacaksın, tamam mı? Kendinden daha iyi bakacaksın.
Usta.
He?
O altın yumurtayı kırıp yesek biz altın çıkarsak?
Oğlum saçmalama, sakın öyle bir şey deneme sakın. Vallahi kafanı kırarım he. Oh, ha, burada birisi var. Koş oğlum. Lan, yakala beni. Gel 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 gel. Yakaladım seni.
Neyi yakalayayım usta?
Allah Allah, deminden buradaydı ya. Arkadaşlar anam bu
Usta da çok konuşuyorsun ama ya.
bücürük patron var ya. Başımın belası olacak arkadaşlar. Aa yeşil anahtar. Abi bu sapanın bir parçası vardı. Nerede abi o? Aa burada. Lan lan burada birisi var. Çabuk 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 çabuk. Yakalasana saftirik, ne yapıyorsun aşağıda?
Usta birisi kim ya? Sen de hep birisi var diyorsun. Bu evde kim girir ki?
Oğlum gördüm gördüm şimdi gördüm. Bak aşağı doğru gidiyor. Aşağı yakala. Aa, ne?
Usta bizden başkası yok bu evde ya.
Arkadaşlar az daha yakalanıyorduk ya.
Sahipleri bile yok.
Oğlum bu odaya girdi zannettim ama. Var var, bu evin sahipleri var. <laughs> Ama artık bizim evimiz.
He usta ben de onu diyorum zaten, sahipleri bile yok.
Ya zamanı gelince arkadaşlar bunları öyle bir kovacağız ki evden. Aha sapanın diğer parçasını bulduk, süper. Şimdi arkadaşlar hemen sapanı bir araya getirelim. Taşımızı da koyalım. Bizim şuradaki leylek kardeşten rica edelim. Yumurtasını bir alalım. Ondan sonra tuzağımızı kuralım arkadaşlar. Şimdi şu sapanı şöyle. Ama tabii leyleğin şöyle küçük bir taş atıp etrafına onu uçurmamız lazım önce.
Usta Saat kaçta çıkacak?
Oğlum dur, ağırlık çalışıyorum. Sus bakayım sen, sus bakayım. Evet arkadaşlar şimdi.
Ya ben de bekliyorum işte.
Heh. Leylek kardeş, leylek kardeş, seninle bir plan yapacağız. Şu senin yumurtayı bir rica etsem bir alsam. Ha tamam mı? O yumurtayı onların yumurtasını değiştireceğim. Sonra sen onları tamam mı? Alır götürürsün tamam mı buradan? Uçurursun bunları, atarsın aşağı.
Ah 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 ah. Altın yumurtamız var.
Evet.
Ah.
Tamam mı leylek kardeş? Ha şu yumurtayı almam lazım. Dur dur, saldırma bana. Aa! Arkadaşlar saldırdı bana ya. Cık, olmadı. Konuşarak olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O yumurtayı bir şekilde almamız lazım. Zaten yumurtasını geri alacak leylek, hiç sorun yok. Evet. Ana. Ulan leylek uçarken kafamı gıdıkladı ya. Evet şimdi tekrar spreyimizi alalım arkadaşlar. Evet kapışmamızda biliyorsunuz arkadaşlar birazdan Dark Riddle gelecek. Ondan sonra da kim gelecek? Tabii ki Wilson amca gelecek. Evet o yüzden videomuzu sonuna kadar izleyin. Kanalımıza abone olmayanlar da lütfen kanalımıza abone olup bildirim zillerini açsınlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet bunları söyledikten sonra şimdi spreyimiz elimizde. Evet, şimdi sapanın parçalarını peş. Aa yumurta burada. Oo arkadaşlar yumurta güzel duruyor ha. Şş, aslında altın kaplama çok da bir değeri yok yani. Ama bu saftirikler şey zannediyor. Anam kaç kaç.
Usta! Buldum buldum, ben de buldum gerçekten. Bak kovalıyorum ha.
Oğlum kovalayacaksın, yakala lan yakala oğlum, oyun oynama.
Kaçırdım ya.
Evet.
Allah Allah.
<laughs>
Nasıl bu kadar hızlı oluyor ya?
Evet çok hızlıyım arkadaşlar. Şimdi sapanın parçaları neredeydi ya? Heh, bir parçası buradaydı. Taş da şeydeydi.
Anam bana ne, odalardan birine girmiştir ya.
<laughs> Bu saftirik uzun abi seviyorum ya. <laughs> Evet şimdi sapanın şimdi küçük parçasını bulacağız. Evet şimdi tekrar buradan geldik. Şu arka tarafa geçelim abi şöyle. Anam burada. Aa, lan oğlum lan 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 burada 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 çabuk çabuk. Lan nereye gitti lan bu? Lan nereye gitti o? Allah Allah şimdi buradaydı. Allah Allah. <laughs> Saftirik saftirik dolaşıyor arkadaşlar. Evet bu bücürük patron kendisini akıllı zannediyor ama kesinlikle akıllı değil arkadaşlar. Lan beni gördü, merdivenin etrafından dolaştı, hala şey yakalayamadı ya. Evet şimdi her ikisi yokken arkadaşlar şimdi taşımızı bulduk, sapanın parçasını bulduk. Şimdi dur bakalım yakalanmadan arkadaşlar bu işi halletmemiz lazım. Şu spor salonu oldu.
Ha usta.
He?
Yine ben kovalıyorum he. Yakalayayım mı?
Oğlum yakala lan.
Ne, ya kayboldu yine ya. Allah Allah, anlamıyorum ki ya.
Oo. Evet arkadaşlar sapanın bütün parçalarını bulduk şimdi. Tekrar birleştireceğiz. Evet.
Hep ustamın yüzünden sorunca böyle oluyor.
<laughs> Evet sapanı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi leyleğin yumurtasını alacağız. Ama geri vereceğiz tabii ki. Çünkü leylek zaten kendi yumurtasını geri alacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hey, şimdi uzaktan arkadaşlar şey yapalım.
Dolabın içinde.
Şu ağacın dalını atalım şunu uçsun.
Yok.
Ya leylek kardeş dur dur. Dur bekle bekle. Zarar vermeyeceğim sana, merak etme. Evet arkadaşlar tam şöyle nereye atacağız ya? Şu ağaç dalına gelsin şöyle. Şimdi zarar vermek istemiyorum. Bir de çok hassas. Heh, şuraya atalım da şöyle. Hop. Heh, tamam. Şimdi uçuyor arkadaşlar. Leylek uçuyor şimdi. Hemen yumurtayı alalım abi. Hemen yumurtayı alalım. Leylek kardeş kusura bakma ya. Bakalım yumurta da tazecikmiş ha, sıcacık ha. Şimdi hemen gelelim arkadaşlar. Ana la.
Usta.
Ya saftirik abi ya.
Bir şey söyleyeceğim, gelsene.
Gel sen de kovalamaca oynayalım gel.
Ne oynayak?
Kovalamaca.
Yok, biz altın yumurtanın peşindeyiz.
Oo vay.
Sana da verek mi?
Senin de Saftirik uzun abi çok güzel sır saklıyorsun sen ya.
Yumurta pişireceğiz birazdan.
Helal olsun söylemedin ha.
Ha? Ne olacak ki ya?
Ha.
Yumurta yiyeceğiz alt tarafı altından hem de bize sonra altın olacak.
Ya bu kadar saf olabilir mi insan arkadaşlar ya. Şimdi hemen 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 yumurtaları değiştiriyoruz. Hemen değiştiriyoruz arkadaşlar şimdi. Evet, şuna aynı renk yapmak için elimizdeki spreyi kullanacağız abi. Şunu şuraya koyalım.
Usta!
Heh, koyalım şöyle spreyimizi kullanalım. Evet şimdi arkadaşlar yer değiştirelim.
Usta çocuğa söyledim altın yumurta yiyeceğiz dedim, o da gelecek.
Lan oğlum ne dedin sen? Ulan seni var ya mahvedeceğim ha. Oğlum seni var ya bitireceğim oğlum, bitireceğim lan seni.
Ha yumurtayı bitiririz tabii.
Lan.
Hadi usta hadi lütfen yiyelim.
He tamam. Yumurtayı şimdi aldık, şimdi ne yapacağız? Lan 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 bu leylek nereden geldi?
Aa, tuttum. Usta tuttum seni, dur dur. Anam çarpıyor.
Lan çek beni aşağı indir. Adam leylek bizi kaçırıyor, olamaz. Lan ne yaptın sen, yumurtayı koruyamadın.
Aa, bu leylek çok ağır.
Aa.
Ana usta. Usta çarpıyor. Sıkı tut.
Oğlum uçuyoruz lan biz resmen lan, bırakma sakın. Leylek kardeş bizi sakın bırakma.
Ana usta düşüyor.
Hayır. Ağır çekimde düşüyoruz ha. Lan olamaz, hayır. Huhu. Arkadaşlar şu ana kadar var ya en büyük ders verdik hırsız güzel. Hey, nerede? Anam Dark Riddle'ın mekandayız. Anam ne oluyor? Anam. Kaç kişi lan bunlar? Arkadaşlar Dark Riddle klonlanmış. Ana.
Ben. Kaç kişi burada?
Hayda.
Hepimiz burada.
Allah bir sürü var bunlardan. Abi şunları da görün. Bir de dev gibi bunlar. Abi koş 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 koş. Bunlar dev gibi abi. Bu nedir?
İçeri girdim.
Aha burada yarasalar falan.
Ben de giriyorum.
Allah kaç kaç kaç. Lan.
Sığmıyorum. Çekil.
Abi siz lan Dark Riddle ne oldu sana? Ne yedin? Ne yedin sen? Bir sürü şey alma. Ulan kaç kişi?
Ben, sen hep birlikte. Hepimiz.
Arkadaşlar işimiz çok zor. Anam Dark Riddle bildiğim var ya.
Çok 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 çok.
Hem dev gibi olmuş hem de bir sürü olmuşlar. Anam bu nedir ya? Şu camı kıralım bakalım şöyle abi. Heh. Buraya gireceğiz. Hey, Allah hepsini dikkatini çektim.
Cam, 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 cam kırıldı.
Olamaz. Ana bu da buradan geliyor.
Zıplayın. Yukarıda. Atlayın. Zıplayın. Yakala.
Hayda arkadaşlar kaç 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 kaç. Bunlar kaç kişi? Olamaz. Lan şuradan hemen dalalım içeri. Yok şuradan geçelim. Oo bir saniye şunlardan. Abi şuraya sayamıyorum sayılarını, o kadar çok ki. Olamaz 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 olamaz. Çabuk çabuk içeri girmem lazım. Bakayım bakayım. Etrafa bakayım.
Kim yakaladı?
Allah yaklaşma şuradan.
Kim yakaladı?
Anam kimse.
Kimse yakalamadı mı? Oo.
Anam arkadaşlar hemen. Aha turuncu anahtarı bulduk. Evet.
Tembeller, tembeller.
Allah şuradan koş koş koş. Bu ayı gibi olduğu için çok yavaş hareket ediyor arkadaşlar. Şu camı da kırmamız lazım. Şu camı kıralım hemen. Her an kaçabiliriz. Kaçmamız gerekebilir lan, çekil.
He, buradaymış.
Allah camı kır kaç.
Tuttuk, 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 tuttuk.
Allah tutamazsınız tutamazsınız. Oh, dur bu taraftan altlarından geçtim arkadaşlar. Şimdi bakın. Anam ne olmuş bunlara? Abi inanamıyorum, gözlerime inanamıyorum. Bunlar bücür olmuş. Anam sesleri de çıkmıyor. <laughs> Çok komik oldular. Anam ordu olmuşlar. Anam Dark Riddle ordusu olmuş resmen.
Yakalayın onu, yakalayın onu.
Anam ne biçim konuşuyor. Şuraya bak. Şeyden konuşuyor. Yerden geliyor ses böyle. Evet anahtarımız nerede abi? Bunlar hemen buraya basmadan. Arkadaşlar bunlar var ya hepsi bir arada beni sıkıştırırlarsa var ya kaçamam da. Aa, bunun üstüne basabilirim onların. Onların üstüne basacağım. <laughs> Haha. Şimdi anahtarımızı aldık. Şimdi beyaz anahtarı. Aa dur. Şu keskiyle şu arka taraftan gireceğim arkadaşlar. Şu, evet, farklı bir yoldan gireceğim şimdi şuradan. Evet gel bakalım gel bakalım şuradan bir girelim. Hop. Evet. Şunu da şuradan kıralım bakalım ne olacak. Evet şunu pillerimizi alalım. Anam hepsinin dikkatini çektim, geliyorlar, olamaz.
Dev kırdı camı, dev kırdı camı. Yakala, yakala.
Anam geliyorlar mı yoksa? Allah bir sürü geliyor. Abi kaç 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 bir sürü geliyor. Lan bunlar karınca gibi.
Toplanın, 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 toplanın. Hepiniz toplanın. Yakalayalım, yakalayalım.
İnşallah gelmiyorlardır. Allah geliyorlar lan bunlar, sürü halinde geliyorlar. Allah yandık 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 yandık. Hemen şurada camdan hemen içeri girmem lazım. Şuradan içeri girmem lazım onlar gelmeden. Hop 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 hadi.
Evet şok tabancasını buradan almam lazım. Arkadaşlar onlara yetişmem lazım. Lan geliyorlar mı yoksa? Bakayım. Allah geliyorlar. Aa bunlar şunlara bak. Şunlara bak. Lan ezerim sizi. Vallahi ezerim ha. <laughs> Ulan arkadaşlar neye uğradım şaşırdım ya. Önce dev oldular şimdi cüce oldular bildiğin ya. Şey hatta parmak çocuk oldular. Parmak Dark Riddle. Allah Allah. Anam bir tane de burada var. Aa bir de olan gidiyor. Aha anam yarasayı şey zannettim ya. Çekil lan. Basarım vallahi ya üstünüze basarım ha. Çekil bak ayağımı tutuyor. Bırak lan ayağımı.
Tuttum.
Şurayı hemen açmamız lazım arkadaşlar. Hemen şifreyi görmemiz lazım. Lan çekil şuradan. Vallahi basarım. Hii, pil yok diyor. Anam. Evet bir şey oldu şuna. Bak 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 atarım kafanıza. Ha. Bak ayağımı kemiriyor birisi. <laughs> Arkadaşlar bildiğin ayağımı kemirdiler ya. Bunlar kemirgen fare gibi olmuş ya. Dark Riddle fare olmuş ya. Heh bu kart nerenin kartı ya? Bu kartı bu. Anam şimdi. Evet. Şifremizi öğrenip hemen şeye girmemiz lazım.
Bahçede, bahçede, bahçede. Yakalayın, yakalayın, yakalayın.
Lan siz beni yakalayana kadar ben var ya olayı halletmiş. Lan çek şunu. Vallahi ezerim ha.
İçeri git, içeri git.
<laughs> Gel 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 yaklaş. Oo.
Burada, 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 burada.
Lan bunlar çete olmuş bu iki kişi.
Koş, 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 yakalayın.
Al lan o zaman. Hii, olmadı. Hemen şuradan dalalım abi o zaman. Hemen şifreyi öğrenmemiz lazım. Evet evet koş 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 koş. Evet şifreyi öğrenmemiz lazım. Hemen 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 kapat kapıyı. Heh. Evet. Şimdi şu kılıcı da alalım. Ninja kılıcımız kaçmış abi? 9653. Unutmayın. Evet şu güvenlik kameraları da. Aa, buradan beni izliyorlar demek ki. İstediğiniz kadar izleyin lan. Beni hayatta yakalayamazsınız. Evet hemen şifremizi girelim abi. Bunlar geliyor çabuk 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 ayağımı ısırıyorlar.
Ha işte, işte burada, burada, burada.
96 53. Anam ayağımı ısırmayın lan. Anam arkadaşlar ayağımı ısırıyorlar.
Bağla, bağla, bağla.
Çekil lan şuradan. Uf ayakkabımı yediler ya resmen.
Bağlayın, bağlayın. Bağlayın, ip getirmediniz mi? İp getirmediniz mi?
Allah bunlar resmen var ya beni bağlayacaklar. Çabuk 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 açıl açıl açıl. Aha. Evet hemen hemen koridora girmemiz, şeye girmemiz lazım. Oh be ya. Hemen bodrum kat. Aa, buraya da doluşmuşlar.
Herkes buraya, herkes buraya.
Oha yüzlerce.
Koşun, koloni olduk, koloni.
Arkadaşlar yüzlerce Dark Riddle kolonisi olmuş. Ulan bu nasıl bir iştir ya? Hii, Allah bunlardan nasıl kurtulacağım ben? Aa bunlar bir sararlarsa var ya böyle şey gibi, arı gibi. Ana bunlar arı kovanından çıkmış arılar gibiler yani. Şunlara bak.
Biz hiçbir şey yapamayız. Kaldık burada. Kaldık burada. Hiçbir şey yapamayız. Kaldık burada.
Ana şu konuşmaya bak ya. Evet şu kartlarımızı hepsini alalım. Ulan aranıza dalacağım lan sizi. Hop kafanıza basarım ha. Oo kafalarına basarak geçtim abi. Ohoho. Gelsenize lan hadi gelsenize. Hepiniz bir yere gelseniz ne olur lan. Kartımızı okutalım şuradan geçelim. Ana bakalım gelecekler mi peşimden. Oo gel. Abi bir kişi mi geliyorsunuz lan ne oldu? He? Diğerleri nerede?
Hepsi dondu. Hepsi dondu. Ben seni yakalayacağım.
Sen mi? Oğlum sen var ya seni var domates gibi ezerim ha. Cırk edersin ha. <laughs> Anam bir tane daha geliyor. Lan bunlar var ya çete olmuşlar geliyorlar ha. Anam hepsi geliyor koş koş üstlerine atla. Arkadaşlar bunlar üstlerine atlayınca. Oo şunlara bak abi. Sakın aralarından Anam nereye geldik? Oo Dark Riddle'dan. Oha Wilson amcaya bak. Bir anda geldik ha. Oo renkli bir anahtar buldum. Bak beleşten bir anahtar buldum. Oo Wilson amca. Ulan sen ne komik bir tipin var ya.
Kim gördü?
Ayağım duymadı beni galiba.
Kim vardı?
<laughs> Arkadaşlar karga adam var ya, onun kılığına girmiş resmen ya. Anam nerede bu? Bakayım yatak odasında uyuyor mu yoksa? Değilmiş. Vay Wilson amcaya bak sen. Hemen biz içeri dalalım abi şöyle bir. Bir dalış yapalım bakalım. Aha. Anahtarın birini kullanalım. Elimizde anahtar bulunmasın. Evet şimdi abi başka ne bulabiliriz? Oo, bir tane beyaz anahtar buldum. Başka ne bulacağız? Wilson amca tipin çok komik. Neredesin? Nerede bu abi ya? Heh, buradaymış.
Hı?
Heh Wilson amca sen ne yaptın ya?
Sesin vardı kendin yoktun. He?
Ya sen niye karga adam kılığına girdin? Çok komik olmuşsun ya. Ya kendin ol, kendin ol.
Hı.
Şimdi arkadaşlar şundan sen koy.
Zombi mi olsaydım?
Ha burada zaten bu gemileri nereden getirdin sen buraya? İçinde zombiler falan var ya. Beni korkutacağını mı zannediyorsun ya?
Korsanlarım onlar benim, en korsanım. Bak buradan geldim, gördün mü?
Ya bırak ne? Sen korsan mısın? Karga adam mısın?
Dur dolanıp geliyorum.
Ya buradayım ben, nereye dolanıyorsun? Al sana. Oo, camı da kırdım. Bak bir taşta iki kuş vurdum.
Aa!
Gel gel gel, yaklaş gel. Tamam bir şey olmayacak gel. Al bana.
Gel buraya.
Hii!
Aa!
Ana. Arkadaşlar kutu ne kadar yakından geçti. Aha. Gel.
Aha!
Hehe.
Kapıdan girilmez.
Nereden girilir? Kapıdan, eve kapıdan girilir. Nereden gireceğiz? Sen eve nereden giriyorsun? Bacadan mı giriyorsun? Orada niye bekliyorsun ya? Şş, gel gel.
Ne oldu?
He, ben hemen şuradan dalarım içeri. Arkadaşlar hemen şu beyaz anahtarı kullanalım. Koş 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 koş. Kapat kapıyı da. Ana bakalım burada ne var? İşimize yarayacak bir şey var mı? İnşallah bir şey vardır. Lan boşuna mı girdik buraya? Geliyor. Olamaz geliyor. Olamaz geliyor. Levi vardı orada, alamadım.
Ah, işte!
Olamaz. Lan Levi'yi almadık ya. Neyse. Arkadaşlar burada Wilson amcanın komik tipi gerçekten var ya. Beni çok şok etti ya. Bu nedir ya? Aha.
Ne oldu? İlk defa mı gördün beni, şok oldun? Ha?
Ya baksana ne kadar şey.
Seni kargalarım ha!
Wilson amca sen bayağı şey yapmışsın ya. Zayıflamışsın ha. Böyle karga adam olacağım diye böyle bacaklar böyle şey gibi. Bak bak zombiler üstüne salarım ha.
Ha? Zombiler uyanırsa görürsün ha!
Ana vallahi mi diyorsun ya? Ah kovalayamadı. Nereye gitti bu? Hemen dalalım abi biz içeri.
Zombiler!
He zombiler de sana Wilson amca mı diyecekler, ne diyecekler bekliyorsun? He? Anam uçuyor musun, ne yapıyorsun?
Sen bana Wilson amca diyor musun hiç?
Al sana o zaman. Al sana Wilson amca. Anladın? Gel bakayım gel, yaklaş yaklaş gel. Gel gel. Arkadaşlar üst katı.
Wilson amcayı korsanlar da sever, zombiler de sever!
Ya hadi canım sen de oradan gel gel. Şu arkadaşlar düşürmem lazım ki üst kata çıkacağım. Oradaki bir tane parkur var, oradan çıkmam lazım. Koş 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 koş.
Ha?
Hemen hemen hemen. Abi şuradan geçmem lazım. Anam elimde kamera alayım yukarıdaki camı kırmam için. Lan nereye gitti bu? Heh şuradan güzelce çıkmam lazım abi. Hop hop. Arkadaşlar burası gerçekten çok zor buradan çıkması. En ufak hatanda düşüyorsun aşağıya. Şimdi tekrar şuradan. Hop. Şöyle. Şuradan da çıkalım. Evet şuradan da karşıya geçelim. Evet abi gerçekten çok zor. Ama Wilson amca sakın görmesin beni var ya. Çok uğraştım buradan çıkmak için. Heh şuradan şuraya attım. Anam geldi geldi geldi. Buna süpürge çalıştırıyor hemen. Hemen şöyle kıralım. Hop. Ne oldu lan? Lan çift cam mı varmış burada? Allah'tan girebildim ya. He buradan. Lan kapı inşallah açıktır dedim. Evet açıkmış. Aa Levi aşağıda kalmıştı ya. Neyse onu sonra alırız. Bakalım burada ne var. Oo ateşin içinde kırmızı bir anahtar. Arkadaşlar bu gerçek ateş değil ya. Çakma çakma. Çakma ateş. Wilson amcanın çakma ateşi.
Evet, bir tane kırmızı anahtar bulduk. Oo, bu arabayı buraya nasıl çıkarmışsın ya sen? Vinçle mi çıkardın, ne yaptın ya? Arkadaşlar adam o kadar psikopat ki arabasını evin önünde bile park etmiyor ya. He, arabayı çizmesinler diye herhalde ha. Evet arkadaşlar, kapışmamızın sonlarına doğru geliyoruz. Kırmızı anahtarımız var. Çekil şuradan ya. Evet, kapışmamızı beğendiniz mi arkadaşlar? Evet, herkes yorumlara bol bol yazsın. Şimdi şunlara şöyle. Oha, bu televizyon niye bu kadar ayı gibi? Aha, arkasından anahtar çıktı. Şunu açalım. Başka ne var? Oo, burada da kart var. Evet arkadaşlar, şu an herhalde bir iki şey kaldı. Ondan sonra buraya açacağız zaten. Ondan sonra Wilson amcayla vedalaşacağız ve kapışmamız burada bitecek arkadaşlar. Lan televizyon çekil önden ya. Adam var ya 380 ekran televizyon almış ya. Oo, araba anahtarı. Evet arkadaşlar, başka macerada görüşmek üzere. Kapışmada görüşmek üzere. Hoşçakalın.